Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde değişken dönüşümlerinden bahsedeceğim. Değişken dönüşümleri herhangi bir değişken türünün başka bir değişken türüne dönüşmesidir. Burada 3 adet metodumuz var. İlk metottan başlayalım. Herhangi bir değişkeni string'e dönüştürme. Önce değişken adı nokta toString metodu ile dönüştürebiliriz. Örnek verecek olursak long a eşittir 435 ve bir string tanımlayalım. Burada a yazınca bildiğiniz üzere hata verecektir. Çünkü her iki tarafta aynı türde olması gerekir. Ve toString metodunu ekledik. Gördüğünüz gibi hatamız düzeldi ve a değişken yani long türü string'e dönüştü. Başka bir örnek, double n eşittir 3.3, yine bir string tanımlıyoruz ve n'in sonuna toString metodunu ekledik ve hatamız düzeldi. İkinci bir metot, tüm değişkenler arasında dönüşüm yapabilirsiniz. Convert to değişken türü. Örnek verelim. Integer int x eşittir 45 ve bir double y eşittir. Burada metodu uyguluyoruz. Convert to değişken türü. Dönüştürmek istediğimiz değişken double'a dönüştürmek istiyoruz. Convert to double ve parantez içinde değişkenin ismi, dönüştürmek istediğimiz değişkenin ismi ve sonra noktalı virgül. Başka bir örnek olarak short a eşittir 27, Ve bir decimal tanımlayalım. Decimal h eşittir convert to dönüştürmek istediğimiz decimal, parantez içinde de dönüştürmek istediğimiz değişkenin adı. Ve son özelliğimiz bir string'i integer'a dönüştürmek için farklı bir metot. İlk önce değişkenin türü nokta parse ve dönüştürmek istediğimiz değişkenin adı. Bir örnek verelim. String metin eşittir the zetsumei ve string'i integer'a dönüştürmek için bir integer tanımlayalım. Int y eşittir. Metodumuza bakıyoruz burada. Değişken türü. Tanımladığımız değişken ne? Integer. Yani int nokta parse ve parantez içinde değişkenin adı. Yani metin. Burada metin stringini integer'a dönüştürmüş olduk. Farklı bir örnek. String metin 2 eşittir YouTube ve <clears throat> bu sefer int yerine bir long tanımlayalım. Long n eşittir long nokta parse yapıyoruz. Yani ilk başta tanımladığımız değişkenle aynı olması lazım. Long nokta parse metin 2. Bu şekilde dönüştürmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolar için abone olmayı unutmayınız.